Efendim gündeme kaldığımız yerden devam edelim. Saatlerimiz onu gösteriyor ama bugün gözler saat 14'e çevrildi. Biz de saat 14'e gelmeden aslında birçok başlığı konuşacağız ve en önemli gündem maddesi de Merkez Bankası'ndan gelecek o karar, faiz artırımına gidecek mi, sabit mi tutacak Merkez Bankası? Önemli bir başlık çünkü son dönemde konuştuğumuz işte hem yatırımcı açısından, enflasyon açısından ve vatandaşı ekonomik anlamda Merkez Bankası'nın bugün alacağı karar nasıl devam edecek? Hepsini konuşuyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuz. Sizinle bırakmıştık. Aslında böyle de devam edelim Sayın Bayram.
Evet, hem vatandaşlar hem üretici, sanayici artık bunun çıpalanmasını bekliyor. Yani fiyatlama davranışlarındaki bozukluğun artık son bulmasını istiyor. O yüzden Merkez Bankası Başkanımız göreve geldiği günden itibaren sadeleştirme ve kademeli artışa dem vurdu. Burada biz faiz artışının birden hızlı bir şekilde değil de kademeli bir şekilde sakin bir seyir ederek, yani burada aslında yapılan faiz artışının piyasaya olan etkisinin gözlenerek yapılmasını gerektiğini biz biliyoruz. Ve burada sadece sıkı bir para politikası değil, sıkı bir maliye politikası desteklenen bir para politikasını görüyoruz. Sıkı bir para politikasını anladığımız ve maliye politikası anladığımız ne peki? Onu söyleyecek olursak, sıkı bir maliye politikası demek kamu açığının, bütçe açığının olmadığı bir politika demek. O yüzden bütçede verilen bu yüksek bir bütçe açığının ilk nedeni zaten deprem. Daha öncesinde pandemiydi ama öncelikle deprem artışıyla beraber, depremle beraber, yüzyılın felaketiyle beraber gerçekten bütçeye ciddi bir artış meydana geldi bütçe açığında. Bunun finanse edilmesi adına para politikasının desteklemesi için KDV'de bir artış oldu. MTV'de tek seferlik bir artış oldu. Yine aynı şekilde harçlarda bir artış oldu. Yine bununla beraber de bazı ürün kalemlerinde özellikle akaryakıtta bir artış oldu. Tabii biz bu kalemlerle beraber önümüzdeki dönemde biraz enflasyonun artacağı bir döneme girebileceğiz. Ama sene sonuna kadar bunun pik yapacağı beklentisinde değiliz. Önceki sene gibi enflasyonu görmeyeceğiz ama bu mal kalemlerinden kısıtlı bir şekilde enflasyon artışını göreceğiz. Bu da %8'lik olan KDV'nin %10 artılması, %18'lik KDV'nin %20 artılması bütün ürün gruplarına, bütün mal gruplarına yansıttığı için özellikle tüketici etkileyecek. Nasıl tüketici etkileyecek? Bir üretici ya da toptancı bir malı alıp bunun KDV'sinin farkını ya da dolarda yüksek seyreden bir farkı bunun üzerine koyup satabilir. Yani karını aynı şekilde stabil hale tutabilir. Ama bir tüketici, yani sade bir vatandaş yansıtabileceği bir yer yok. Memursa ya da memur emeklisi ise yapılan zamma göre, emekli ise normal yapılan zamma göre ya da asgari ücretli ise yapılan asgari ücret artışına göre kendini finanse edebiliyor. O yüzden aslında bunun en büyük etkisi vatandaş olacak. Ama bununla beraber bu acı reçeteyi uygulamamız gerekiyordu. Sayın Cumhurbaşkanı ifadesi de buydu. Faiz kararına herhangi bir dönüş yok dendi. Faiz ilerleyen seviyede daha önce başarıldı. Enflasyon tek hane inecek, faiz tek hane inecek mesajı var. Ama biz burada bu dönemki para politikamızda kademeli bir şekilde faiz artışını göreceğiz. Tabii ekranınızda verdiğiniz belli bir dönemde sabit giden bir faiz kararı vardı. Birden 650 baz puan artan bir faiz gördük. Yine bu politika bugünkü toplantıda da %20'ler seviyesinde faizin olacağını bekliyoruz.
Sayın Bayram, burada en çok konuşulan başlık az önceki dilimde Gülşen Coşkun da aktardı. Aslında faiz arttırımıyla birlikte kredi alımı veya daha çok sizin de söylediğiniz gibi gayrimenkul ve araçta vatandaş yatırım olarak aldı. Ama bir de yatırım olarak almak istemeyen, ihtiyacı olan, ev almak isteyen, gayrimenkulü sahibi olmak isteyen veya araç ihtiyacı olan. Burada nasıl bir düzenleme olacak ya da bu faiz arttırımları o kredi alımlarına nasıl yansır? İhtiyaç kredisini de bu arada buna kapsayalım. Sadece gayrimenkul ve araç üzerinden lütfen gitmeyelim.
Tabii. Önceki sade vatandaşımız burada kendini bazen döndürebilmek adına nakit avans çekebiliyor.
Evet.
Ya da kredi kartını ödeyemezse gecikme faize beraber ödüyor. Faiz artışının aslında en büyük etkisi bu kalemlerde. Yani vatandaşın bizzat cebini ilgilendiren kalemler bunlar. 1,36'dan 1,91'e artırıldı nakit çekim avansındaki faiz. Yine gecikme faizi 1,66'dan burada 2,21'e artırıldı. Yani aslında bu direkt vatandaşın maliyetini etkileyen kalemler. Az önce bahsettik ya, vatandaşın sabit dar geliri, sabit orta gelirinin ücretleri aynı seviyede ama faizler, maliyetler artıyor. Eğer bir ihtiyaçsa ev almak ve araba almak bunu öteleyeceklerdir. Ama bunu bir tasarruf mekanizması olarak görüyorlarsa araçlardaki artık tasarruf mekanizması ortadan kalktı. Sanayi ve Ticaret Bakanı aldığı önlemlerle beraber sıkı önlemler alındı ve sıkı cezalar da uygulanacak buna. Ama vatandaşlarımızın burada piyasanın soğuduğunu görecekleri bir döneme giriyoruz. Vatandaşlar artık ihtiyaçlarını öteleyecek.
Peki, şimdi siz gayrimenkul ve araç ihtiyaç dilimlerini, kalemlerini öteleyecek. Ama bir de kredi kartı faizleri. Sizin de söylediğiniz gibi ihtiyaç kredisi. İhtiyaç kredisi dediğimiz aslında şu anda bazı bankaların oluşturduğu 30 bin lira veya bir kalem daha belki üstü diyelim.
Evet.
Buradaki kredi çekimlerinde faiz oranları nasıl olacak? Farklı bir düzenleme olur mu?
Şu anda zaten güncel faiz oranından bankalardan gidince bir kredi alamıyorsunuz.
Evet.
Güncel faiz oranları daha yüksek. Burada tabii tırnak içerisinde bankanın uygulamış olduğu bir faiz karaborsacılığı var. Yani evet, piyasa nakit sıkışıklığı içerisinde, kredi sıkışıklığı içerisinde ama bunu kötüye kullanıp bazı özel bankalar, özel sektördeki bankalar bunu yüksek faizlerde para satabiliyor. Ama tabii Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu regülasyonlar var. Ve bu regülasyonla beraber bankaların bu likidite açığını kapatmaya yönelik bazı önlemler alındı. Ve kredi veremez hale geldi bankalar. Şimdi buradaki faiz artışı aslında bir nebze artacak. Bu banka elini güçlendirecek ama vatandaş yansıması açısından bu faiz oranları yeterli değil. Piyasanın sıcak paraya bir şekilde ihtiyacı var. Doğrudan yatırıma ihtiyacı var. Dolar kurun gerilemesine ihtiyacı var. Ondan sonra güncel faiz oranlarına dönebilir. Ama tabii bu yüksek faiz oranlarından bir ihtiyaç kredisi çekmek isteyen vatandaş gittiğinde bunu %20'ler seviyesinde aldığı zaman 100 liralık bir tutara 20 lira bir faizin eklenmesi, dosya masasına eklenmesinden bahsediyoruz. Bu da ciddi bir maliyet. O yüzden vatandaşlarımız ihtiyaçlarını ötelediği bir sürece girecek. O yüzden yüksek faiz oranları aslında ekonomiyi soğutmakla kalmıyor. Yüksek faiz oranları Tasarruf olmayandan tasarruf olana doğru, yani parası olmayandan parası olana doğru bir servet transfer mekanizması. O yüzden yüksek enflasyon süreçleri son bulmasıyla beraber, yüksek faiz dönemi son bulmasıyla beraber vatandaşlarımız yine o bolluk ve refaha kavuşabilir ama şunu da unutmamak gerekiyor. Bazı durumlarda da ekonomi yönetiminin bazı önlemler alması gerekiyor. Mesela cep telefonları. Cep telefonları bazı X bir markanın cep telefonu şu anda en yüksek modeli 80 binler civarında. Alınan önlemle beraber, yurt dışına getirilen o harçlarla beraber şu anda 20 bin liraya artırıldı. Yine hala yurt dışından bir telefon getirilirse ve burası satılsa orada o telefondan 20 bin liralık bir kar var. Bazı özel niş sektörlerde bu kredi daralması ya da bu piyasanın soğutulmasına ihtiyaç var. Ancak yüksek faiz döngüsünün ben bu yıl sonu itibariyle son bulacağını öngörüyorum. Çünkü burada enflasyonun seyri çok önemli. Son 18'in en düşük tüfesini, son 25'in en düşük üfesini gördük. Ama burada KDV'deki artışlardan, MTV'deki tek seferlik artıştan, harçlardaki %50'lik artıştan dolayı kısmi bir enflasyon yükseliş bekliyoruz. Yıl sonu enflasyon beklentimiz %35'ler seviyesinde. Ama tabii piyasanın Merkez Bankası'nın vereceği bu faiz kararını gerçekten merakla bekliyor. Eğer beklentinin altında kalırsa, tabii burada önceki dönemde bu beklenti tam olarak kısmi olarak karşılandı diyelim. Tam olarak karşılanmadı demeyelim. Çünkü artış yapılması da büyük bir adımdı. Son 27 aydan sonra faiz artış yapılmış oldu burada Para Politikası Kurulu'nda. Biz %20'ler seviyesi olmasını bekliyoruz. %20'ler seviyesi şu anda piyasanın öngörebildiği ve fiyatladığı bir tutar. Eğer artış daha fazla olursa burada sanayicimizin zorlanacağı bir döneme girebiliriz. Çünkü bizim sanayicimiz yatırımla beraber burada %20'ler ve üzerindeki faiz oranlarıyla kendini yatırım yapamaz hale dönüştürür. Ama tabii gündelik ihtiyaçları diyelim, çalışan yapacakları ödemeler, vergi ödemeleri, normal ödemelerini bankadan kredi çekip yapabilirler. Ama sınırlı bir şekilde artış görebileceğiz.
Peki şimdi çok başlık var ama sizin Merkez Bankası'nın bugün yapacağı açıklamada temel piyasayı bundan sonra şekillendirecek, hazırlayacak, ekonomiye bir anlamda yön verebilecek nasıl bir açıklama beklersiniz?
Özellikle iletişim dilinin aktif kullanıldığı bir dönemdeyiz. Yine yapılan açıklamalar güvenilir, sade, öngörülebilir ve kurala dayalı. Kurala dayalı olması hem yurt dışındaki vatandaşlar adına hem yurt dışı vatandaşlar adına çok önemli. Yani bir sabah uyandığımızda yeni bir kuralla uyanmamak aslında bu sade ve öngörülebilirliğin ana temeli. O yüzden Merkez Bankası önceki para politikası özetinin biraz daha üzerine geçerek bu enflasyonun seyredildiği, enflasyon düşme eğilimiyle beraber para politikasında sıkılaşmanın azaltılacağı, faiz artımı azaltılacağı ilişkin bir mesaj verebilir. Ama biz burada daha çok para politikasının önceki verdiği mesaja göre daha net ifadeler kullanacağını, enflasyon düşüş sürecinin net olacağını ve mesela bir önceki karar özetinde %5'ler seviyesindeki enflasyonun uygulanabilir olmadığını, gerçekçi olmadığını büyük bir Özgürlükte söyleyebildi Merkez Bankası. Yani önceki Merkez Bankası %5'ler seviyesinde bir fiyatlama koymuştu. Burada tahmin koymuştu. Ama yeni Merkez Bankası Başkanımızla beraber bu öngörü değişti ki para politikası üyeleri, kurulu üyeleri değişmedi. Sadece Merkez Bankası Başkanımız değişti. O yüzden daha öngörülebilir, piyasaya daha fazla güven verebilir bir ifade olacaktır ki 3 günlük burada 4 günlük hatta Körfez ülkeleri ziyaretten sonra toplamda 100 milyar dolara yakın bir sermaye girişinde Merkez Bankası'nın uygulayacağı ekonomi politikalarına, para politikalarında elinin çok güçlendiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir anlaşma. Yani hem enerji, hem savunma, iletişim, haberleşme birçok alanda tarım, özellikle bu sektörlerde yüksek katma değerli yatırımların ülkemize geleceğini biliyoruz. Sıcak paranın girmesiyle beraber Merkez Bankası elde çok güçlenecektir. Tabii bunun birden gelmesini beklemiyoruz. İş forumları kurulacak, kademeli bir şekilde bunun akışı sağlanacak. Ama kısa vadede CDS'lerin düşmesini ve faiz artırımlarının da kısmi yapabilmesine olanak sağlayacak. Yani birden %20'ler değil de %5'ler seviyesinde kademeli bir şekilde artış göreceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram yayın konuğumuzdu.